Bağımsız Türkiye Partisi Ankara İl Teşkilatı bayramlaşma merasimi gerçekleştirdi. Çok sayıda partili ve vatandaşın katıldığı programda gündemi değerlendiren Genel Başkan Yardımcısı Doktor Abdullah Terzi, Profesör Doktor Haydar Baş isminin kasıtlı bir şekilde halktan gizlendiğini ifade etti.
Haydar Baş Bey'in suçu ne? Olayları önceden görmek, tespit etmek, onları gönül dünyasında yaşayıp haberdar etmek. Nereden? Siyasi konularda, ekonomik konularda, dış politik konularda, Müslümanların halleri konusunda, tefrika konusunda, Müslümanların kanlarının akıtılması konusunda, siyasetten ekonomiye, medeniyet anlayışından kardeşlik projelerine kadar her şeyde. Ne dediyse çıkmıyor mu? Kabahati mi yani? Bir şeyi görebilmek, Allah'ın verdiği basiretle, ferasetle görmek, böyle olacak demek ki onun çıkması Haydar Hoca'nın suçu mu? Bu ne körlüktür, bu ne kıskançlıktır, bu ne hasettir, bu ne gizlemektir?
FETÖ tehlikesini herkesin 15 Temmuz'da anladığını belirten Doktor Terzi, Profesör Doktor Haydar Baş ve kadrosunun ihaneti 1998 yılında fark ettiğinin altını çizdi.
1998 yılında Papa'ya gidip Papalık Konseyi misyonun bir parçası olarak burada bulunuyor dediği gün koynundaki haçı gören ve gösteren Haydar Baş'tır. O haine sen güvenilir kişisin demedi. Herkes gitti. Siyasetçisi gitti, hocası gitti, diyaneti gitti peşinden, değil mi? Gitmeyen kim var? Bana bir FETÖ'cü olmayan birini gösterin. Sizsiniz. Sizsiniz. Sizden başka Haydar Baş'ı sevenden ve takip eden hepsi FETÖ'cüdür. Bunu unutmayın asla. Çünkü FETÖ'cülük, Papalık Konseyi'nin misyonunun parçası olmak, Büyük Ortadoğu Projesi'nin devamını sağlamak ve Müslüman dünyasına Haçlı dünyasıyla beraber savaş açmaktır. Müslümanları Muhammed Mustafa'dan, Ehl-i Beyt'ten, İslam'dan uzaklaştırmaktır. FETÖ budur.
Sadece FETÖ konusunda değil, Profesör Doktor Haydar Baş'ın ekonomi sahasındaki görüşleri de halktan gizleniyor. Doktor Abdullah Terzi, Türkiye'nin göremediği gerçeği dünyada 4 milyar insanın gördüğünü ifade etti.
Bugün Rusya dışında BRICS ülkeleri dediğimiz nüfusu çok olan Çin, Hindistan, Brezilya, Güney Afrika, bunların etrafında Latin Amerika ülkeleri, bugün İran ve benzeri ülkeler, bu ülkelerin etkisi altında olan ülkelere 4 milyar bir nüfus var dünyada. Yarısından bu MEM'in etki alanına girdi. Ama şu yönüyle, ama bu yönüyle, ama en önemlisi milli paralarla ticaret yönüyle girdi. Ve bugün Amerikan dolarının hakimiyetini kıran yerli paralarla ticaret fikri ilk defa tek başına Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in tezi olarak dünyada uygulanır hale geldi. %55 olan doların dünya piyasasındaki dolaşım oranı 5 yıl içerisinde %33'e düştü ve hızlıca düşüyor. Bugün dünya Budur. Rusya ile Amerika budur. Doların dünya kullanımından çıkmasıdır. O bakımdan bu kimin fikri? Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in tezi ve fikri. Şimdi bu gerçeği 4 milyar insan Allah'ın lütfu gereği bir yerinden görmeye başladı. Kendi kaynaklarına sahip çıkmaya başladı ve kendi sömürü çarklarını kırmaya başladılar.